Merhaba diyorlar.
Merhabalar arkadaşlar, hayırlı bir bugün çarşamba sabahı. Benlik doluydu, onu sildim ama hemen az bir şöyle bir biraz un, ekmeğimiz 1,5 ekmek kalmış, havada soğuk, hemen dışarıya fırına göndermedim ailemi. Bir açma gibi baktım sütüm de bitmiş, süt alınacak bugün. Sütünüz yoksa bir tane şöyle bir yoğurt ama bir kaşık şeker, bir kaşık tuz koydum. Büyük kaşıkla arkadaşlar, açma bu. Ilık sıcakla soğuk suyu ılıştırdım. Yoğurt koyduğum için süt olmasa da süt fazla ılıştırıp koyuyorum fazlasınca Hayriye mutfağımdan. Sizinle paylaşma gereği duydum bunu. Şimdi mayalarımı hafif böyle su koyacağım ve yoğurdumla, şekerimle unum böyle bir eriyecek arkadaşlar. Ve tavada da biraz börek yaparım diye hamurumu ayıracağım. Geri kalanını da açma olarak yapacağım için normal hamuruma yağ koymayacağım arkadaşlar. Onu ayıracağım hazırladıktan sonra. Acil biraz dinlenip çabuk kabarıyor. Tavada biraz yağlı tavada bir şey yapacağım. Geri kalan da açma olarak yapacağım için yağ ilave edeceğim Hayriye mutfağından. Güzel bir hamurum olacak. Bir bardak yağ ilave edeceğim. Hem açma olacak. Yani simit tarzında yapıyorum. Ve sizinle paylaşmak istedim. Ve içine de bir tane yumurta, iki tane de koyabilirsiniz açmanın. Ve koymadan da güzel oluyor puf puf. Yumurta, o sık yoğurt koyduktan sonra hiç koymanıza da gerek yok. Bunu açma olarak fırına atacağım değerli takipçilerim. İyi kabarması ve yoğurdun süt görevini yapması ve güzel kabarması önemli. Şimdi kabartma tozlarımı isamet maya bir tane. Onu açıyorum şu an. Hem tutuyorum. Hem tutuyorum. Sevgili takipçilerim, değerli takipçilerim. Evet, hem tutuyorum hem kesiyorum makasla. Yani aparatta koyduğumdan şöyle bir tane fazlasınca böyle bir maya. Maya, yoğurt da var içerisinde. Evet. Açma hamuru olacağı için yağını sonra koyacağız. Ve açma hamuru olacağı için daha bir tane de şöyle şeker koyduğum için vanilya koymuyorum arkadaşlar. Değişik bir aroma oluyor.
Açmaya ben vanilya falan koymuyorum. Şöyle de bir maya koyuyorum. Böyle. Hamuru bir yaptıktan sonra da yağ koyacağım. Ayıracağım biraz. Pişi olarak ayıracağım. Ondan sonra yağ koyacağım. Hayriye Mutfağımdan pratik bilgilerimizden haberdar olup bana abone olursanız Hayriye Mutfağımdan. Sütünüzü de eğer şey yaparsanız ılıştırabilirsiniz. Tamamen ben ılıştırıyorum. Yani 2-3 bardak süt hemen hemen, suyu çok az kullanıyorum. Yoğurt olduğu için şimdi ılık su kullanıyorum. Süt her zaman için dolapta bulunuyordu. Kalan da biraz içenlerimiz oluyor. Bu açmayı nasıl yapıyoruz şimdi? Havalar soğudu. İçeri ne kadar sıcak olsa da malum. Evet. Hamurumuzu böyle güzel bir hamur elde edelim. Sıcak ılık suyla. Hamurumuz biraz hamurda kızartacağımız için fazla olmuş ama açma atacağız. Üstüne de yumurta süreceğiz güzel gene. Hafif susam da koyabiliriz. Hayriye Mutfağımdan hamurumuz müthiş olacak arkadaşlar. Ayırdığımız hamuru yağ açtıktan sonra yağ sürüyoruz arkadaşlar. İçerisine yağ koymuyoruz. Bu pişinin hem pişi olarak hem de açma olarak yaptığınız zaman ne yapıyorsunuz? İçine hamurun sonradan çok az yağ koyup bir de arasına yağ koyuyoruz. Açmanın özelliği istediğin zaman pişi yapmak, istediğin zaman pişi yaptığın zaman yüzüne yumurta sürüp ve de arasına yağ koyup yuvarlayıp tepsiye dizmek. Hayriye Mutfağımdan. Evet. Böyle bir şey bir hamur olacak arkadaşlar. Fazla ne cıvık ne de evet rahat. Yani fırına da koyduğun zaman kurumayan şeyde de o açıdan yumurtayı pişi olarak yüzüne süreceğiz. Kaç tane de pişi yapacağız. Geri kalan da yuvarlayıp yağlayıp Elimde telefon olduğu için değerli takipçilerim, evet, hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Altını elime yapışanları çeviriyorum. Yanıma un almadığım için biraz, buna da gerek yok zaten, kendi kendine bırakacaktır. İçinde şeker var, yoğurt var. Yani yoğurt yumurtanın şeyini görüyor, sertleştirmiyor. Yoğurtla yumurta bir araya girdi mi zaten gevşek yapmamız önemli bunun pişinin. Hem pişi hem de açma, şeker de var içerisinde. Aslında açma olarak fırına atacağım. Geri kalanı da evet, böyle bir hamur. Şimdi şöyle bir aparata koyalım. Ben bir düzelteyim, tekrar açayım. Videom kapanmasın. Ve ön kamerayı açacağım arkadaşlar. Çevirmeyeyim, tek kamera olsun. Tekrar öne değiştireceğim. Şöyle hamurumu bir toparlayayım. Biraz una elimi yapıştırıp buraları bir temizleyeyim. Hafif. Evet. Mandalinamız var. Biraz yıkayıp dolaba koyup veya limonumuzu, bir anne keki de fırın yanmışken bir de anne keki atalım arkasında. Evet, açmamız da güzel. Açmamızın hamuru güzel oldu. Tadı da güzel oldu. Elimizi toparladık. Buraları toparladık. Şimdi hamurumu şimdi bir çekeyim sizinle. Yapma esnasında da nasıl yaptığımızı açmayı, yani bu hamur hafif tadımsı, yani pişiye olur mu? İşte kullanma esnasında ununu biraz daha iyi kullanırız. Şekerimsi tadı olduğu için <coughs> buna tahin pekmez de katılabiliyor. Üzerine koyulabiliyor. Onun için de unu yeterli koyduğu şeyimiz, şekerini, ununu güzel ayarladığımız için yoğurdunu güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi sizinle buraları temizleyip şimdi çekeceğiz.
Arkadaşlar benim herkes evinde tabii ki hamur yapıyor. Benim kanalımda şunu anlatıyorum ben. Yumurtasız da hamur yapabiliriz yoğurduna, ılık suyla. Mayamızı ve içinin içerikliğini, şekerini güzel kullanınca zaten açmanın sonradan da yağlanma işi var. İçine yağ içerisine koymadan şeyimizi, bezelerimizi yağlayıp katlayıp pişi yapabiliriz. Ve bana emoji, değerlendirme, yorum, abone olanlara ve iletişimimizde, tarifimizde bazı şeylere yorum yapıyorlar, dikkatlerini çekiyor. Bazı şeylerde de çok yorum göremiyorum ve yumuşak bir hamur elde etmeyi, ani pratik şeylerden, yani bunun içerisinde de yumurta koyarsak yoğurda sertleşir arkadaşlar. Yüzeyine yumurta koyup güzel bir açma veya istediğin zaman pişi de yapma. Biraz şekeri fazla olduğu için pişiyi bir iki tane kızartma veya acil bir şey oldu mu gerektiği zaman hamurumuzun. Ve bu açmayı da yapma esnasında sizinle hamuru biraz daha yoğurup olduğunu elimi hafif yağlayacağım. Yağlayıp yoğuracağım arkadaşlar şimdi. Yağlama işlemi çok az. Ondan sonra da aralarına da yağ koyacağım. Yani yağsız olmayacak. Güzel bir simit tarzında puf puf sıcak veya ılık, çok ılık değil, sıcaklıkta bayağı ılığın daha bir yüksek sıcaklığında yoğurmanızı dileğimle Hayriye Mutfağım'dan. Şimdi iki tane atmak istemezdim ama bir elimde tutup bir elimde çevirdim mi iki tane video oluyor. Tekrar yapma esnasında hafif elimi küçük bir yağlayıp yoğuracağım. Yapma aşamasında da tekrar videoyu ayarlayacağım. Birlikte yapacağız. Şimdilik Hayriye Mutfağım'dan hoşça kalın. Hayırlı kalın, sağlıcakla. Bir pişi hamurunun anlatmasında pişi diyorum pardon. <laughs> Açma ve pişi, isterseniz pişi yaparız. Biraz yüksek olduğu için şekeri bunu ne yapacağız? Açma yapacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Fırınlayacağız ve hem de bir bu kar yağıyor, soğuk. Akşam ekmeğine çıkarlar artık. Oğlum da geceye gidiyor inşallah. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Hayriye Mutfağım'dan bir öğle kahvaltısı gibi bir şey. Çayın yanında. Allah'a emanet olun. Hayriye Mutfağım'dan.